Ağlama lütfen, ağlama artık. Ağlama. Hayır, gülmeye geldim.
Gözünüz aydın, gözümüz aydın.
Ortadaki otoparkta.
Sevinirim. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa.
Bugün balonlarımızı uçuracağız. Artık keder, üzüntü, bunların hepsini havaya uçuracağız. Çok zorlu bir süreçti bizim için. 145 günlük bir zamandı. Evet, aslında söylendiği zaman kısa gibi ama bizim için gerçekten bir ömür gibi. Çünkü yeni doğum yaptıktan sonra bu tanıyı aldık ve hani daha hiç hani evladıma sarılıp öpüp koklayamadan bu hastalık ile mücadele etmeye başladık. O yüzden tüm bunların hepsini geride bırakacağız. Bugün balonlarımızı havaya Çağan Ata için uçuracağız. Şu an hastaneye transfer gerçekleşti banka tarafından, valilik tarafından. Şu an vize sürecindeyiz, vizeyi bekliyoruz. Umuyoruz ki ay sonuna kalmadan inşallah ilaca kavuşmuş oluruz.
145 günlük bir serüven, bir savaş, bir mücadele. Eşimle beraber burada gördüğünüz bu kalabalık hep Ata için.
Yani evlatlarından, ailelerinden zaman ayırdılar Ata'ya. Ve bugün burada bunun mutluluğunu, bunun sevincini yaşamak için, hep beraber başardık demek için toplandık. İnşallah birazdan gökyüzüne balonlarımızı, eşimin dediği gibi kederlerimizi artık salacağız. Çok şükür ilacımıza kavuşmak için gün sayıyoruz. Hastane süreciyle yani şu an irtibat halindeyiz. Para transferi oldu. Sadece oradan gelecek daveti bekliyoruz. Evet, yani Ata zaten çok güleç bir çocuk. Zaten Ata'nın gülüşüne aşık oldu herkes. Bugün de ayrıyetten bir mutlu. O da hissediyor dediğiniz gibi. Çok şükür. Teşekkür etmek istediğimiz aslında o kadar çok kişi var ki. Şimdi burada isim telaffuz edersek unuttuklarımıza biraz ayıp etmiş oluruz. Ya bu süreçte bütün herkese, iğne ucu kadar emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bugün burada bu organizasyonu yapmamızda emeği geçen Erkan Başkan'a da çok teşekkür ederim. Buradan kendisine, şahsım, ailem olarak, ailemiz olarak daha doğrusu biz çok büyük bir aile olduk. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varlar.